Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte on parça eşya alacağız.
on parça Metin Ali'nin on parça abur cubur hakkı var.
Evet.
Bakalım hangilerini alacak?
Evet, şimdi ben sepet alayım mı?
Alabilirsin. Hadi sepeti al. Şöyle.
Şu. Evet arkadaşlar, sepetimizi aldık. Şimdi on parça eşyaya başlayalım.
Hadi gel bakalım.
Şimdi şurada bakmıyorum bile. Şurada hiçbir şey almayacağım.
Hadi bakalım. Karışmıyorum ben sana.
Şöyle iç ilk
on parça hak verdim sana. on parça noodle mı alıyorsun?
evet.
Hadi bakalım.
Dur, bunu, bunu koyacağım, bunu koyacağım, bunu koyacağım.
Kaldı son dokuz. Tamam, sen bilirsin. Hadi bak. Oo Metin. Al bakalım, bir şey demiyorum ben sana.
Bir, iki oldu.
İki parça kaldı, sekiz. Evet arkadaşlar, Metin Ali'nin sekiz parça hakkı kaldı. Hadi bakalım.
Ee, bir tane şu.
Şuradan baksan. Aa Metin, bu marshmallowların içinde şey var biliyor musun? Çikolata var.
Ben onları sevmiyorum nedense. Tadı kötü geliyor çikolata.
Niye? E tamam. Şu.
Bir tane piko piko.
Al bakalım Piko. Kaldı kaç?
Yedi.
Yedi. Hadi.
Şimdi baş...
Haydi Metin.
Dankix.
Abartma lütfen.
Dankix'i. Tamam. Şimdi dört altı oldu.
Şimdi devam ediyoruz. Devam. Metin Ali ya, bize kahve alsana.
Ben kahve almayacağım da kendime bunu alacağım.
Ha, so şey mi onun soğuk soğuk sütü.
Süt, soğuk süt. Sen bir şey istiyor musun?
<gasps> Metin.
Test durdu. Test durdu. Test.
Arkadaşlar Metin Ali bunu attı ve dümdüz durdu. Uf, süpersin.
Tamam, baş.
Metin Ali, ne gördüm ben. Wow.
Ya alsam mı almasam mı bilmiyorum.
Bu parçalar küçük ama Metin.
Almayacağım. Hı. Ben bunu almayacağım.
Iy, jel göz.
Almayacağım.
Şey var. Timsah var. Dev timsah var.
Dev timsah başka.
Bak başka ne var orada?
Dev balık.
Bakayım. Oo, balık. Ay yumuşacık.
Aa, şurada bir şey var.
Başka ne var?
Dev kola.
Kola. Dev kola.
Dev köpek balığı.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence bu köpek balığını al.
Ya bilmiyorum ya. Almak istemiyorum nedense.
Bilmiyorum. Jel var, ister misin?
Jelden kaç tane kaldı şu an benim? bir, iki, üç, dört, beş.
Bilmiyorum, say.
iki jel.
Dur, bir, iki, üç, dört, beş.
iki jel.
iki jel, altı, yedi. Hakkını jellerden yana mı kullandın? Metin Ali.
yedi. Bir sakız alacağım.
Sakız.
sekiz.
sekiz. sekiz, sekiz, sekiz. Metin Ali'nin.
Bir dakika.
Allah'ım, dışarı aklına geldi. Metin. Ya. Onu almasam. Bitti bitti zaten. Son bir hakkın vardı. Son bir hakkın vardı.
Hayır, sekiz.
Hayır, bir hakkın vardı.
Bak.
Bir topla, bir say bakalım.
bir.
Say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
dört, sekiz, dokuz, on mu oldu? Hadi bakalım, seni şöyle kasaya alayım. Ödemeyi nasıl yapacaksın Metin Ali?
Sen de.
Hayır, ben ödemeyi yapmayacağım.
Hayır.
Hayır, ödeme senden.
Ödemeyi yapacağım.
Biz, biz o konuda hiç konuşmadık.
Hayır, bana ne? İlk başta konuşalım.
Hayır, ödemeden hiç konuşmadık. Hadi kaldır bakalım.
Hadi.
Evet.
Metin.
Ay.
Metin düştü. Ödemeyi nasıl yapacaksın anneciğim?
Sen ne yapacaksın? Kartını ver at işte ya.
Hayır. Kartımı vermeyeceğim.
Hayır.
Sen ona göre aldın. Tamam.
Hayır bana ne?
Hadi geç geç alıyorum ben sana. Evet. Hadi bakalım. Sonra borcunu ödeyecek misin bana?
Hayır.
Ödeyeceğim borcunu. O zaman ödemem. Kasada kalırsın bak.
Hayır şunları geç.
Kasada kalırsın.
Hızlı geç hızlı.
Başlamayın. Evet. Şimdi Yunus Emre ve Metin Ali yarışıyor.
Evet.
Şimdi şöyle bir gelin şöyle. Hadi.
Ben kazanacağım.
Yunus Emre.
O top etkinlik fazlası var.
Bak bir iki üç diyeceğim. Düdüğü çalacağım. Düdükten sonra başlayın, tamam mı?
Hayır öyle bir şey yok. Bekle.
Hayır hayır evet. Yunus Emre basma öyle. bir iki üç. Hadi. Evet süper. Dur dur dur. Metin Ali seninki olmadı, üstünden şey yapmadın, hayır.
Ya anne.
Hayır hayır hayır. Hadi bakalım Yunus Emre. Evet.
Parkurcuyum hala.
Metin Ali.
Ben baba proyum.
Metin Ali.
Hazır yoruldum.
Bana bak bana bak, seninki kabul olmadı ama.
Hayır.
Bu sefer şey yapalım tamam mı?
He.
Bu sefer de bu taraftan gidelim. Bu sefer Yunus Emre sen kazandın, tamam mı?
Ama buradan ilk geçen her türlü kazanır.
İşte bilmiyorum. Hadi şimdi tekrar düdüğü çalacağım.
Yoruldum ya.
Dur anne şuraya geçeyim.
Nereye? Geri mi? Ha şuradan.
Hayır.
Ama bak ayağım falan kaydığında ağlamak yok. Hele bir dur da biraz soluklanak ya.
Dikkat edin, tamam mı? Tamam azıcık dinlenin. Yoruldunuz mu? Metin sen niye onun üstüne yürümedin?
Ya anne ben orada çıkamıyorum ki.
Tamam. Hadi.
Dur.
Bir.
Hele ama Metin diklemesine ben yanındayım. Şöyle gel.
Biraz ortalayın, ortalayın, ortalayın.
Bak bu sefer de sen kazanıyorsun.
Ortalayın. Dur şöyle. Dur çocuklar geçsin oradan, sonra siz geçersiniz.
Kazanan.
Heh. Evet çocuklar geçsin şimdi. Heh. Boşalsın parkur. Hadi bakalım. Metin Ali, Yunus Emre. Düdüğü çalınca koşacaksınız. Bir, iki, üç. Hadi bakalım. Haydi haydi. Bak Yunus Emre. Emre. Çocuklar şimdi düdüğü çalıyorum. Bir.
Ya hayır.
Yunus Emre geri gel. Geri gelir misin? Hadi. Hadi bakalım. Bir. İki.
Kimse kimsenin parkuruna geçmesin.
Ya ama bak ben ilk başta yaptım.
Hayır.
Ya bana ne, yürü git ya.
Şimdi bir... Evet, bir bir oldu.
Evet, son el, son tur.
Bence bu son tur olsun.
Önüme kırıp kırıp duruyor ya.
Hayır, tamam, evet işte son tur o.
Son tur, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Bir daha benim geçeceğim yerden geçersen sen.
Evet Metin Ali. Abinin geçeceği yerden geçme. Orayı kullanmayalım ya. Orayı kullanmayalım.
Nereden başlayacağız?
Direkt şuradan başlayın. Çünkü orası tek ya, düşüyorsunuz. Ay Metin Ali, lütfen herkes kendi parkurunu kullanabilir mi? Hadi bu son.
Hayır, öndesin. Hadi.
Hadi bir. Dur bir, bekle, hayır. Hile yok. Bir, iki. Hadi bakalım. Hadi Metin. Oo.
Çekil.
Kim kazandı? Kim önce atladı? Görmedim ha.
Ben atladım valla.
Ben kazandım.
Ben buraya geldim orada.
Vallahi ben görmedim.